Karanlığı Delen Işık, Ampulün Gizemli Yolculuğu. Karanlıkta Doğan Hayal. 1800'lerin ortaları. Dünya, mum ışığıyla aydınlanmaya çalışıyor. Evlerde is kokusu, sokaklarda loşluk hakim. İnsanlık yüzyıllardır karanlıkla dost yaşamış ama bu dostluk artık rahatsız edici bir sessizlik gibi çökmeye başlamıştı. Bu karanlığı delen bir fikir gerekiyordu. Fakat kimse bilmiyordu, o fikir aslında çoktan doğmuştu. Birçok bilim insanı ve mucit ışığı yakalamaya çalışıyordu. Karanlığa meydan okuyan bu kişiler arasında kimileri başarıya yaklaşmış, kimileri ise hayatını bu uğurda kaybetmişti. Ama henüz o sonsuz ışık bulunamamıştı. Kimi isimler gölgeden çıkıyor. Thomas Edison'u duymayan yoktur. Ancak hikaye yalnızca onunla başlamadı. Sir Humphry Davy, 1802 yılında ilk elektrikli ışığı elde etti. Onun kullandığı şey, bir karbon çubuğun elektrikle ısıtılmasıydı. Işık çok güçlüydü ama kısa sürede sönüyordu. Ardından Warren de la Rue geldi. İnce bir platin telin içinden elektrik geçirerek bir süreliğine ışık elde etti. Ama işin kötüsü, platin pahalıydı. 1854 yılında Heinrich Göbel, neredeyse kullanıma hazır bir ampul yaptı. Hatta bu ampulü sokak lambası olarak kullandığına dair söylentiler vardı. Ama belgeler eksikti, o yüzden tarih onu gölgede bıraktı.